Arkadaşlar, bugün bir günüm. Yine öyle bir video çekiyorum. Birkaç saat önce yaşadığım o garip adam olayından birazcık kafam dağınık. Şimdi fırının kokusu geliyor. Bir tane tombik şey alacağım. İsmi neydi onun ya? Açma alacağım, kaşarlı. Bir tane yeter bana. Size yolu çevireyim. Gidiyoruz. O videoda görmek istiyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. Orada 3 fidan parkı var. Ben oradan içinden geçmiştim. Adam galiba arkadan oraya gelmiş. Orada birazcık ses çıktı. Kamera o sesleri alamamış. Ben o sesi duyduğum gibi kaçtım, zıpladım falan. Hoparlörüm, yani telefon o kadar iyi ses algılayamaz insan gibi. O sesi duyduğum gibi kaçtım zaten. Normalde ilk başta adamı çektim, ondan sonra kaçtım. Orada bir daha buraya evime hızlı gelmek için kaçtım. O sesi duyduğum an demek ki adam peşime takıldı. Ya kedi vardı bilmiyorum ama galiba adamdı çünkü kedi olsa yani bir yerlere tırmanır. Direkt çat çut sesler gelmeye başladı. Onun için biraz korktum. Şimdi gidiyoruz. Ve size o sesin çıktığı yeri göstereyim, gelin. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben hatırladığıma göre en son buradan yürüyordum. Ya burası ya da yoldan yürüyordum, tamam mı? Böyle durun. Al bir şey daha ileride. Şöyle geleyim. Bakın arkadaşlar. Bu taraftan doğru geliyordum. Galiba hatırladığıma göre. Yok, bu taraf değil. Aynen tam bak buradan geçiyordum. Galiba veya daha ilerisinden. Kafamı çevirdim. Şöyle bak. Böyle bir ses geldi şu taraftan. Şunun gibi. Bunun gibi bir ses geldi. Daha da gürültülüsü ama. Ben de o sesi duyduğum an kaçtım. Adam orada, adam galiba peşime takıldı diye. Ne? Marketler açılmış, işe giden bazı insanlar var. Bazı adamlar birinci sınıf çocuğu varsa onları işe götürüyor. Şöyle bir tane ufak ufak bir köpek var. Ona ters tepki gösterirseniz benim için arkadaşımın köpeği, ona ters tepki gösterirseniz sizi ısırır. Otobüs geçiyor. Ona ters tepki gösterirseniz sizi ısırır. Ama severseniz hiçbir şey yapmaz. Sadece diş gösterir. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Parçamı alacağım. İçeride video çekmek yasak. Kapıda zaten size devam edeceğim. Zaten aynı yer, aynı dükkan. Açmamı aldıktan sonra geçiyorum ve şurada bir tane küçük kutu var. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum.